Yepyeni videomdan herkese merhabalar. Bugün kış aylarının vazgeçilmez çorbası olan, gerçekten vitamin deposu olan, e, hastalıklara karşı direncimizi yüksek tutabilecek paça çorbası tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. E, hem çok lezzetli oluyor, hem sosla birleştiği zaman çok güzel oluyor. E, videoda bütün aşamaları tek tek anlattım. Terbiyenin nasıl yapılacağını, sosunun nasıl hazırlanacağını bütün püf noktalarıyla anlatmaya özen gösterdim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorumlarınızı takip etmiyorsanız takip butonuna basmanızı rica ederim. Kesinlikle yani dediğim gibi haftada bir günde olsun bu çorbayı muhakkak içmemiz gerekiyor. Şifa kaynağı diyebiliriz, o kadar güzel. Lezzeti de zaten muhteşem oluyor. Tadını bilenler zaten bilir ama bilmeyenler bir kere de olsun denemesini tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Sizi daha fazla bekletmeden buyurun yapım aşamasına geçelim. Burada ben e, hazır kasabımızın temizlemiş olduğu paçaları kullandım. E, düdüklüde iki buçuk saat boyunca haşladım. Şimdi suyunu süzdürmemiz için e, paçalarımızı başka bir kabın içine alıyoruz. Toplamda iki iki buçuk saat düdüklünüzün oranına göre değişebiliyor. Eti kemiğinden ayrılıyor. iki buçuk saat gayet de yeterli bir miktar haşlanması için orta ateşte. Bir kevgir sayesinde suyumuzu süzüyoruz. Ee, içinde kalan kemik parçaları falan olabilir. Onlardan kurtarmak için suyumuzu süzüyoruz. Çorbamızda kullanacağız bunu. Şimdiki paçalarımızı doğruyoruz. Ebatını istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben çok büyük olmayacak şekilde doğradım. Biraz sıcak, o yüzden biraz zor tutuyorum. Siz istediğiniz, isterseniz soğuduğu zaman da dilimleyebilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi hemen kemiğinden ayrılıyor. Dediğim gibi iki iki buçuk saat arası gayet de yeterlidir pişme oranı. E, suyunu üstünü geçecek kadar koymanız yeterlidir. Orta ateşte ya da kısık ateşte pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen kemiğinden ayrılıyor. Bu şekilde pişirelim. Demiş olduğum gibi boyutlarını istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama çok büyük olmayacak şekilde doğrarsanız e, görüntü açısından da daha güzel durabilir.
Özellikle küçük çocuğu olanların bunu muhakkak çocuklarına yapmalarını tavsiye ederim. Çok fazla sağlıklı. Zaten internetten araştırdığınız zaman ne kadar faydalı olduğunu okuyacaksınız. Burada bir adet yumurtanın sarısına iki yemek kaşığı kadar yoğurt ilave yaptım. Pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Terbiyesini hazırlamak için bu. İsterseniz terbiyesiz de yapabilirsiniz. Direkt haşladığınız suyla da yapabilirsiniz çorbayı. Ama terbiyeli daha güzel oluyor. Burada ben iki yemek kaşığı kadar tereyağı kullandım. Tereyağımız eridiği zaman unumuzu ilave ediyoruz ama unumuzu yakmamak için ocağın ayarını kısıyoruz. iki yemek kaşığı un ilavesi yaptım burada ve devamlı karıştıralım ki unumuzun kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz. Yakmamaya özen gösterelim, yoksa çorbada o unun yanık kokusunu alırsınız. Kaşığımızın ters tarafıyla eze eze karıştırıyoruz unumuzu. Birkaç dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğumuz yumurta ve yoğurdumuzu da içine ilave ediyoruz. Yine karıştıralım yakmamak için. Bu da yine pürüzsüz kıvam alması gerekiyor. Onun için biraz içine su ilavesi yapalım. İsterseniz haşlamış olduğunuz suydan ilave edebilirsiniz. Kabımızın dibinde kalanları da hem böylelikle ilave etmiş oluyoruz. Biraz su koyup biraz daha karıştırıp pürüzsüz kıvama getiriyoruz. Aynı yoğurt çorbası yapar gibi yapıyoruz aslında. Yani aşamaları o şekilde oluyor. Su koyma sebebimiz de biraz daha e, pürüzsüz kıvama getirebilmek için. Diğer taraftan e, doğramış olduğumuz paçalarımızın içine yavaş yavaş ocağı altını orta yere getirelim. Yavaş yavaş sosumuzu ilave ediyoruz terbiyemizi. Birden dökmeyelim, çorbamızı kesmeyelim. Dediğim gibi aynı yoğurt çorbası yapar gibi yavaş yavaş karıştıra karıştıra ilave ediyoruz. Bu arada da ocağımızın altı orta ateşte dursun.
Bütün terbiyeyi döktükten sonra bir beş altı dakika fokur fokur kaynatalım ki hepsi birbirine geçsin. Bu arada karıştırmaya devam edelim. Çorbamızı kesmeyelim. Eğer karıştırmayı bırakırsanız içinde yoğurt ve yumurta olduğu için çorbamız kesilebilir. beş altı dakika kaynatmamız yeterlidir. O da birbirine geçmesi açısından. Kaynamaya başlayınca çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Ben şu an için size doğrama aşamasını göstermiştim. İçinde nasıl durduğunu da göstermek için, e, kaşığı kullandım. Şu an terbiyesi tamamen içine geçmiş durumda. Gördüğünüz gibi zaten renginden de anlaşılıyor. Toplamda yedi dakika kaynaması benim için yeterli geldi. Ocağımızın altını kapatalım. Diğer taraftan sosunu hazırlayalım. Bu da tamamen isteğe bağlı. Ben burada dört adet dört diş sarımsağımı, e, iyice ezdim. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ya bu hazırladığımız sos tamamen isteğe bağlı ama derseniz ki hazırlayalım mı? Evet, bence kesinlikle çok yakışıyor. İşkembe çorbasına olsun, paça çorbasına olsun gerçekten çok fazla yakışıyor. Burada bir, bir adet limonun suyunu ilave ettim. Bir çay bardağından iki parmak eksik sirkesini ilave ettim. Biraz da pul biber ilavesi yapalım acılığına göre. Ne, ne kadar acı seviyorsanız o kadar ekleme yapabilirsiniz. Özellikle şu kış aylarında gerçekten vücudumuz böyle bu tarz çorbaları istiyor. Hastalıklar çoğaldıkça çok lezzetli oluyor. Çok da güzel oluyor. Çok da faydalı. Şimdi istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Kaselerimize istediğiniz kadar ekleme yapıp üzerine yapmış olduğumuz sosumuzu ilave ediyoruz. Zaten terbiyeli olduğu için bu kendi başına çok lezzetli bir çorba. Ee, ama dediğim gibi eğer yapmak isterseniz bu sos da inanılmaz çok yakışıyor çorbaya. Yani iki yemek kaşığına yakın ilave etmeniz gayet de yeterli olacaktır. Şu şekilde tekrar yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tekrar tekrar söylemek istiyorum çok faydalı olduğunu. Hiç denemeyenler en azından bir kere denediği zaman gerçekten devamlı yapmak isteyecek.
Turşu tarifimi de e, yukarıda paylaşıyorum linkini. İzlemek isteyen olursa oradan izleyebilir. Kütür kütür turşu tarifi gerçekten de bu çorbanın yanına da inanılmaz yakışacak. Şimdiden herkese afiyet olsun, bal olsun, şifa olsun inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.